Ne yapacağız? Ne kebabı yapıyoruz bugün?
Zırhta Adana yapacağız.
Zırhta Adana yapacağız.
Evet, Adana kebabı yapacağız.
Tamam. Bir Antepli ve Adana kebabı.
Evet, kuzu eti.
Ama sizin de kebaplarınız birbirine benziyor, değil mi? Benziyor mu?
Çok evet benziyor ama evet.
Benziyor.
Adana kebabı birebir aynı ama Adana'nın usulü daha farklıdır.
Aynen.
Yani ha, tamam.
İyi, hadi o usulde yapalım o zaman. Şimdi ne kullanıyoruz bu kebapta?
Ee, kuzu eti, erkek kuzu eti kullanıyoruz.
Kuzu eti, erkek kuzu eti. Çünkü az kokar.
Çünkü az kokar, evet.
Evet. Kuyruk yağı, biber,
Kuyruk yağı, evet. Bunlara biber kullanıyoruz. Tuz, kırmızı biber kullanacağız.
bol baharat kullanacağız.
Evet.
Bunlar da yanında mı olacak?
Karıştıracağız. Yok, bunlar yanında değil.
Ha, meze.
Bunları sonra mezeleri kullanacağız.
Ha, tamam. Tamam, hadi başlayalım o zaman. Antep'te çok çeşitli, yani çok zengin bir mutfak var.
Evet.
Daha çok et ağırlıklı, değil mi?
Evet.
Meze de ama. Meze de çok.
Etsiz yemek yerlerse karınları doymaz Anteplilere.
Sabah da yiyorsunuz değil mi siz?
Tabii ki ciğer kebabı, beyran, hiç.
Oy. Sizde hiç demir eksikliği olmuyordur. Çok, çok güzel.
Kolajen de çok yüksek.
Evet, hakikaten yani kadınlar için en önemli şey kolajen. Bol bol ciğer yiyelim, et yiyelim.
Et yiyelim.
Benim gibi, benim gibi az et yiyen ne yapsın?
Paça. Evet.
Ne yapsın? Paça suyu içiyorum yalnız ben.
O süper.
Çünkü sadece güzellik için değil, kemik sağlığı için de mühim ya.
Şunu alalım mı? Al onu.
Siz Antepliler bana kebabı sevdirdiniz. Bakalım şimdi ilk defa bir kadın elinden, bir hanım elinden çok güzel bir kebap yiyeceğiz. Sara sara değil mi pideleri?
Evet.
Şimdi kuyruk yağını koyduk.
Koyduk.
Kuzu etimizi koyuyoruz.
Kuzu zırhta doğranmış kuzu etimiz.
Zırhta doğranıyor.
Evet. Sen tut.
Şimdi ne yaptık? Pul biber koyduk.
Şimdi pul biber koyduk.
Kırmızı biber koyduk.
Kırmızı biber koyduk.
Başka ne koyuyoruz?
Ve tuz koyduk.
Tuz koyduk. O kadar mı?
Evet, bu kadar. Sonra hocam.
Kimyon mimyon yok mu?
Hayır hayır az.
Bol kuyruk yağı kullanıyorsunuz.
Evet. Çünkü eti yapıştırıyor zaten.
Eti yapıştırıyor.
Hı hı.
Hmm, tabii o pişerken de eriyor, değil mi?
Tabii ki eriyecek.
Lezzet veriyor.
Lezzeti kuyruk yağından.
Çok zevkli değil mi?
Çok. Yemek yapmak zevkli.
Değil mi?
Evet.
Zaten kadınlar ne sever?
Yemek yapmaktan çok yedirmek daha da zevkli.
Bir de beğenince insanlar
Okşan yedirmeyi çok sever.
Ben yedirmeyi seviyorum.
ya oh ne güzel. E, Anteplisiniz.
Yani böyle gelen e, yemek yaptıktan sonra bakarım nasıl, mutlu mu, yüzünde o keyfi alıyor mu? O çok önemli.
Ha, ona da bakıyorsun.
Tabii.
Güzelce iyice mi yoğrulur Adana kebabı?
Evet, karıştırıyoruz. Böyle karıştırıyoruz. Yani yoğurmak değil.
Ha, karıştıracağız.
Böyle avcanlamak değil.
Ezmeyeceğiz.
Hayır hayır, böyle böyle.
Tamam.
Bir mühendisin kebap yapışını izliyoruz.
Kebapçı.
Ama ne kadar güzel.
Kadınlar her şey yapar ama.
Yapar.
Evet.
Hiçbir zaman asla.
Yapamayacağım diye hiçbir şey yok ki bu hayatta.
Ben hep onu derim.
İnanmak. Her şeyin başı inanmak.
Evet. Kadının elinden, evet, kadınlar isterse her şeyi yaparlar.
İnandığın zaman her şey olur.
Her zaman evrene güzel enerjiler yapabileceğinizi belirten güzel pozitif düşüncelerle dolarsanız eminim her şeyi becerirsiniz.
Kadınlar en zor anında bile yapar. Ben iki üç gün önce gerçekten böyle aşk diye bağlandığım kedimi kaybettim.
Ne yaptın? Aa, gerçekten.
Evet. O kadar üzgünüm.
Kaç yaşındaydı?
Hatta on yaşındaydı, kalp hastasıydı.
Ay yavrum, ay canım.
Hatta programa katılamam, ben bu üzüntüyle ne yapamam ama yaparım.
Ay.
Bir de kızımı e, üniversiteyi kazandığı için kazandı. Onun ev taşıması var. Bunları nasıl yapacağım diye düşünürken üzüntüyle, yani çok çok büyük bir acı.
Çok.
İnsanın evde bağlandığı, onu bekleyen, evet çok acı bir şey.
Çok. Ben yaşadım. Ben yaşadım onu biliyorum. Çok, çok.
Yani ama ona rağmen hani durup ayakta bu programı yapıyorsam insan her şeyi yapabilir.
Ay, ay.
O da farklı bir şey.
Ay çok çok fena. Evet, arkadaşınızı kaybetmek gerçekten hani yok öyle oluyor öyle.
Evet, aşkımı kaybettim diye. Evet.
Ben de hani öyle zannetmiyordum. Ben de kaybedince onu anlamıştım. Ay başınız sağ olsun.
Evet, çok zor bir şey. Sağ olun. Çok büyük bir acı.
Çok zor. Yavrum. Şimdi etimiz hazır.
Evet, etimiz hazır.
Şişe geçiriyoruz galiba değil mi?
Evet.
Hadi şişe geçirelim.
Suyumuzu alalım Seda.
Kızınız da ayrı eve çıkıyor.
Evet, kızım ayrı eve çıkıyor. Artık ben kızımla yaşıyorum.
Ayrılıyorsunuz. Kızınızla mı yaşıyordunuz?
Bir kedimiz, iki kedimiz, bir köpeğimiz, bir kuşumuz vardı evde.
Şimdi tek mi kaldınız? Ya. Ha, ne güzel.
Evet, şunu.
Siz de benim gibi hayvan canlı sevenlerdensiniz.
Çok. Onlarla beraber.
Ben de çok severim. En keyiflisi de bu şişe geçirmek değil mi?
Evet. Biz bir gün pikniğe gittik.
Hı.
Bütün ekibimiz böyle her şeyimizi, şişlerimizi götürdük. Ortada da bir yere oturmuşuz.
Pikniğe.
Bir bakıyorum ki bizim ustalarımız kalktı, bizler yapıyoruz. İşte kebaplar saplanıyor. Burada genelde tavuk yapılıyor.
Ha, evet.
Herkes tavuk yaptığı için. Bunlar çok profesyonel diye herkes baktım resim alıyor. Nasıl saplıyorlar?
E tabii tabii siz tabii. Şıkır şıkır geçiriyorsunuz,
Ee, çünkü doğru, şıkır şıkır geçiyor, pişiriyoruz.
Aslında şişe, nakış
pişiriyorsunuz, sarıp yiyorsunuz tabii.
yirmi kişiyiz.
gibi işliyorsunuz.
Nakış gibi.
E tabii.
Evet, aynen.
Ya bütün Antepliler böyle mi?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Var, kanınızda var sizin.
Yemek yapmak, yedir.
E siz de ama artık öğrenmişsinizdir.
Biraz. <laughs>
Yemek yapmaktan çok yedirmek vallahi.
Ama biriniz dış işlere, biriniz iş, iş, iç işlere
Evet, öyle oluyor.
Evet.
bakıyormuş.
Ben mezeleri yapıyorum.
Bölüşmüşsünüz. Oo, ne güzel.
Mezeleri yapıyorum.
Çok güzel. İçler
Sonra
Her şeyi yapıyoruz.
sizden, dışlar sizden mi?
Herkes her işi yapıyor burada, inanın ki hepimiz.
herkes ne iş varsa onu yapıyoruz.
İki, iki e, kadının anlaşması da zordur normalde ortak olarak.
Ne varsa.
Maşallah, Allah nazardan saklasın. Bir de böyle zor bir işte anlaşmak da değil mi?
Ben biraz çok söyleniyorum.
Zor. Ama <laughs> ama çok ılıman.
Yok canım.
Ne burcusunuz?
Oğlak.
Oğlak. Siz?
Anlatmak çok zor.
Siz ne burcu?
Asla.
Aslan.
Biraz anlatıyor birkaç kere, o zaman tamam diyorum, sıkıntı yok.
Tamam. Ama anlaşabilmek sonuçta bir noktada buluşabilmek önemli.
Evet, evet, tabii öyle. Daha öncesinde de biz zaten çok iyi anlaşıyorduk. Yani hep, eee, bir şeyler yapalım, beraber bir şeyler yapalım diyorduk.
Maşallah ne güzel. Çok zor.
Burası böyle oldu. Arkadaşlarımız oldu. Ali Bey geldi. O bize çok büyük bir destek verdi.
Peki evlilik düşünüyor musunuz? Bu saatten sonra biraz zor mu?
Yok, zor.
Evet zor. Değil mi? Ama belli o Allah aşkına
Hayat kısmet diyelim. <laughs>
Tabii ki kısmet
kısmet ya. Niye öyle önünü
Kısmet diyorum
yani.
kapatıyorsunuz?
ben.
Belki yarın birisi çıkacak.
Kısmet.
Birden evlenmeye karar vereceksiniz.
<chuckles> Yani biz alıştık herhâlde diyoruz kendi ayaklarımızın üstünde durmaya, kendi egemenliğimizle.
Destek olacak. Çocuklar da büyüdü zaten. O da şey
Büyüdü, evet. Onun
Evet.
zor.
için, değil mi, işimiz bizim hayatımız, her şeyimiz burası.
Ne güzel. Ne?
Öyle düşünüyorum.
Kadının eli değince her şey güzelleşiyor, her şey renkli oluyor. Bence öyle. Kebapta da bu böyle. Bugün göreceğiz zaten, sunumda göreceksiniz.